Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Rusya ve Çin'den Amerika Birleşik Devletleri'ne gözdağı. Amerika Birleşik Devletleri Kuzey Kuvvetleri Komutanlığı, NORTHCOM, Amerika Birleşik Devletleri'nin Alaska eyaletine yakın uluslararası sularda, geçen hafta Rusya ve Çin'in ortak askeri devriye düzenlediğini açıkladı. The Wall Street Journal'ın WSJ haberine göre, NORTHCOM açıklamasında, Çin ve Rusya'ya ait devriyenin uluslararası sularda kaldığını, Amerika Birleşik Devletleri tarafından bir tehdit olarak değerlendirilmediğini belirtti. NORTHCOM, bölgenin savunmasını güvence altına almak için Amerika Birleşik Devletleri komutasındaki hava ve deniz unsurlarının ortak operasyonlar düzenlediğini kaydetti. WSJ Amerika Birleşik Devletleri'li bir yetkiliye dayandırarak, Alaska yakınlarındaki uluslararası sularda yapılan devriyede, Çin ve Rusya'ya ait 11 gemiden oluşan filonun Amerika Birleşik Devletleri'nin 4 destroyer ve 1 P-8 Poseidon tipi deniz devriye uçağı ile yakından izlendiğini aktardı. Söz konusu veriler NORTHCOM tarafından teyit edilmedi. Çin'in Washington Büyükelçiliği konuya ilişkin yaptığı açıklamada, Çin ve Rus orduları arasındaki yıllık işbirliği planı doğrultusunda iki ülkenin donanması yakın zamanda Kuzey ve Batı Pasifik Okyanusu'nda ortak devriye düzenledi. Söz konusu eylem herhangi bir üçüncü tarafı hedef almadı ifadeleri kullanıldı. Amerika Birleşik Devletleri Hint-Pasifik Kuvvetleri, INDOPACOM, Komutanı Oramiral John C. Aquilino, geçen ay düzenlenen Aspen Güvenlik Forumu'nda Çin ve Rusya ortak tatbikatları ve operasyonları arttı. İşbirliklerinin daha da güçleneceğini öngörüyorum ve bu endişe verici açıklamasını yapmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.